İdealist birçok gencin katılmak istediği ve uğrunda büyük çabalar gösterdiği bir uluslararası yarışma Teknofest ve bu kapsamda da hazırlıklarını yapan bildiğim ve tahmin ettiğim birçok takım var. Sadece benim tanıdığım ama benim tanıdığım olsun tanımadığım olsun bu arkadaşları hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Öncelikle böyle güzel bir çabanın içerisinde varlıklarını sürdükleri için. Bu noktada ben yardımcı olabilir miyim diye aklıma geldiğinde tabii ki takım danışmanlıkları yapıyorum ama onun haricinde ulaşamadığımız kişilere de ulaşabilmek adına bu videoyu hazırlamak istedim. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Teknofest'te hazırlık yapan takımların bazıları için, her kategori için tabii ki farklılıklar var biliyorum ama belki faydası olur diye bir rapor yazma teknikleri hakkında size bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bunu yaparken de 2020 yılında insansız sualtı sistemleri ileri seviyede birincilik kazanmış bir kritik tasarım raporuyla yapacağım. Bu raporda Hasan Özcan takım kaptanımızdı. Yine Nurullah Çubuk, Burak Ohlaz ve Sedanur Kırcı isimli mekatronik öğrencilerim, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Mekatronik Bölümü, Mekatronik Mühendisliği Bölümü öğrencilerimle beraber danışmanları olarak da ben bulundum ve Fersah ismindeki insansız su sistemleri takımımızda bu raporda Türkiye genelinde diyeceğim ama Türkiye değil uluslararası bir yarışma biliyorsunuz. Birincilik kazanmıştık kritik tasarım raporunda. Bu raporda biz nelere dikkat ettik? Bu raporu hazırlarken neleri vurguladık? Bunun üstünden size aktarmaya çalışacağım. Tabii ki kendi aldığım notlarla beraber. Notlarımı da alayım yanıma. Evet, şimdi isterseniz daha fazla sözü uzatmadan başlayalım. Şöyle ufak tefek ben bir notlarımı geçeyim. Ondan sonra diğer kısımlardan devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi bir takım kurdunuz, Teknofest'e hazırlanıyorsunuz ya da daha önceden de hazırlanmış olabilirsiniz ya da yeni bir takım olabilirsiniz. İlk yapmanız gereken projenize güzel bir isim vermek ve projenizi iyi bir lansman ile sunmak. Bunun ilk aşaması bir logo tasarımı olabilir, güzel bir isim olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü bütün Teknofest yarışması boyunca o logo ve o isimle anılacaksınız. Telefonlarımızı kapatalım. Şimdi bu noktada ne yapabilirsiniz? Şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Yaptığınız çalışma neyle alakalıysa, katıldığınız kategori neyle alakalıysa o kategori için arkadaşlar bir isim belirleyin. Yani suyun altında giden bir şeyse bu Bu anlamı içeren bir şey olsun. Gökyüzünde hareket eden bir şeyse bence gökyüzünde ifade eden bir şey olsa daha iyi olur. Tabii ki böyle bir sınır, bir kısıt yok ama böyle olması dediğim gibi bence daha iyi olur ki zaten bu videodaki her şey bence başlığı altında incelenmeli. Bu benim şahsi olarak bir öğretim üyesi olarak kanaatlerimi içeren bir videodur. Aksi takdirde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece tavsiyelerde bulunacağım size. Mesela biz sualtı sistemleri ile alakalı çalıştığımız için robotumuzun adına Fersah ismini vermiştik ve bu robotun üretimini gerçekleştirdik ki 3 yıl boyunca biz bu kategoride yarıştık. Hatta birinci yarışmamızda 8. olmuştuk. Yani ilk yarışma alanına gittiğimizde 8. olmuştuk. Güzel bir başarı elde etmişti arkadaşlar. Evet. İkincisi, amaç ve hedeflerinizi çok net bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Nedir bu amaç ve hedefler? Yani siz bu yarışmaya katılmada hedefler koydunuz önünüze ama yarışmanın da bir şartnamesi var değil mi? Bu şartname içerisinde gerçekleştirmeniz gereken zaten görevler belli. Bunlar sizin amaçlarınız. Bu amaçlardan sonra da yaptığınız çalışmanın ürüne dönüşmesinden sonra bir hedefiniz olması lazım. Bu amaçları ve hedefleri iyi bir şekilde ortaya koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Kaldı ki bu sadece Teknofest yarışması için değil, mühendisseniz ya da hangi belki de başka bir branştasınız bilmiyorum ama ne olursanız olun yarın bir gün rapor yazarken de bu söyledikler yine bir önem kazanıyor. Sadece rapor yazmak gibi düşünmeyin. Tez yazarken de aynı şekilde bazı bu videoda anlattığım şeyler geçerli olacaktır. Takım üyelerinizin şemasını, takım üyesi olan kişilerin şemasıyla birlikte görevlerini iyi bir şekilde tanımlamanız ve vurgulamanız gerekiyor. Nasıl? Şöyle düşünün, takımda bir lider var. O lidere ve takımın diğer üyelerine danışmanlık yapan bir öğretim üyesi, bir hoca olabilir. Bu lise kategorisinde olabilir çünkü. Bunların aralarındaki ilişkiyi şematize edebilirsiniz. Bunun için basit bir şekilde Word'ün yani tool'larını da kullanabilirsiniz ama Photoshop ve benzeri biraz daha görseli güçlü şeylerle bu ifadeleri kullanırsanız tabii ki daha iyi olacaktır. Görseller ile raporunuzu kesinlikle desteklemeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Yani yaptığınız işi iyi bir şekilde görsele dökmüş olmanız da gerekiyor. Evet, metinler de önemli. Akademik bir dil kullanmanız lazım bu arada metinlerde. Akademik dil gelirken hocam bize öğret, yani biz nasıl kullanalım falan diyen arkadaşlar olabiliyor. Bizim önümüze gelen dokümanlarda da biz bunları görüyoruz. Şöyle düşünün, akademik Yani bizim önümüze gelen dediğim normal böyle bitirme tasarım raporlarından falan bahsediyorum. Ben bunu yapıyorum, ediyorum, yapacağım, edeceğim gibi cümlelerden ziyade daha böyle burada bu amaçlanmıştır, amaçlanmaktadır, hedeflenmektedir gibi cümleler kurarsanız daha tutarlı, daha akışkan, daha anlaşılır oluyor arkadaşlar. Mesela işte insansız hava sistemleri üzerine gerçekleştirilen bu çalışmada şunlar şunlar hedeflenmektedir. Gerçekleştirilen bu çalışmada işte top atma sisteminde lineer servo motorlar kullanılmaktadır. Kullandım değil yani, kullanılmaktadır yani gibi cümlelerle cümlelerinizi kendinizi ifade ederseniz daha iyi olacak. Başka raporların bazılarında şeyler bellidir zaten. Hakemlerin nerelere puan vereceği, işte özgünlük, yenilik, işte yenilik 5 puan, rapor yazımı 10 puan, şu 5 puan, şu 10 puan diye. Oralara bakmadan kesinlikle rapor yazmayın. Yani vurgulayacağınız şeylerin, alacağınız puanların nereden geleceğini zaten biliyorsunuz. O yüzden oralara ağırlık vermeniz kesinlikle gerekli. Yani direkt raporun sonunda verilmediyse bile, yani yarışmayla alakalı, kategoriyle alakalı bir yerlerde mutlaka bu sunulmuştur. Sunulmadıysa da geçtiğimiz senelerden bellidir. Bunu araştırın ve bunun üzerinden ilerleyin. Nerelerden ne puan alacağınızı mutlaka bilin arkadaşlar. Başka problemi iyi bir şekilde ortaya koymanız gerekiyor. Zaten kategorinin amacı bu. Teknik karakteristiklerinizi çıkartın. Yani siz gerçekleyeceğiniz robot ya da gerçekleyeceğiniz proje ya da öngöreceğiniz proje. Çünkü bazı kategorilerde direkt bir çıktı istemiyor. Bunun haricinde direkt bir proje fikri istiyor. Proje fikrinin veya gerçeklenecek olan prototipin problemi, yani hangi probleme çözüm arıyorsa o iyi bir şekilde ortaya konulmalı ve verilen bilgiler teknik bir karakteristik çerçevesinde verilmeli. Yani işe hakim olduğunuzu karşı tarafa bildiriyor olmanız lazım. Ben bu işte iyiyim, ben bu işi anlıyorum. Onu da zaten şuralardan anlayabilirsiniz. Bu şekilde ben ifade ettim. Karşı taraf bunu almış olması lazım. Ya konuyu hiç bilmiyor, gelmiş burada bunu yapmaya çalışıyor gibi bir algı oluşmaması lazım. Ona dikkat edin. Malzeme kısıtı yaşayabiliyorsunuz diyebiliyorum. Ben de çünkü kendi takımlarımda bunu görüyorum.
Elektronik sarf malzemede özellikle şu anda biraz sıkıntılar var. Bu noktada da Letgo'dan, sahibinden falan geçtiğimiz yıllardaki takımların üyelerinin bu görevi artık yerine getirmeyeceğim, ben Teknofest'te yarışmayacağım diyerek satışa çıkarttıklarını biliyoruz. Bu noktada yenisini almak yerine bunların da çalışanlarını alabilirsiniz alternatif olarak. O da aklınızda bulunsun, söylemek istedim. Bir Gantt şeması hazırlamanız gerekiyor. Bu Gantt şemasını da birazdan göreceksiniz zaten. İş planında anlatırız onu. Tamam, artık birazcık raporun üstünden devam edelim diye düşünüyorum. Ben şöyle kendimi biraz küçülteyim. Şöyle rapora geçelim. Raporun üstünden devam edelim. İçindekiler. Şu anda tabii ki ben size kritik tasarım rapor gösteriyorum ama biliyorsunuz ilk başta ön tasarım raporu geçerli. Kategorilere göre yine bu durum değişebiliyor ama kabiliyet videosu istenecek, kritik tasarım raporu istenecek bu ön tasarım raporu aşamasından sonra. Belli bir bütçe alacaksınız falan. Bunlar kategori bazlı olduğu için buralara çok değinmiyorum. Çünkü kategoriye göre değişebiliyor bu ücretler ve süreçler. Ama raporlarda belli başlı kalıplar var. Dediğim gibi videonun başında bunların üstünde duruyorum şu anda arkadaşlar. Takım şemasından bahsetmiştik. Takım şemanızı oluşturmanız gerekiyor. Takım üyelerinden ve organizasyonun görev dağılımından bahsetmeniz gerekiyor. Projede mevcut durumun değerlendirilmesi, araç tasarımının yapılması, bu tasarımda işte mekanik ve yazılımsal süreçler varsa bunların vurgulanmasını, algoritma geliştirdiyseniz bunlar kendinize ait özgünlük ve yenilikler kesinlikle ve kesinlikle çok iyi bir şekilde vurgulanması lazım. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Kullandığınız işte birimleri bu şekilde bahsedebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi aslında bu bir rapor değil. Bu bildiğiniz yüksek lisans tezi gibi bir şey olmuştu. 68 sayfa gerçi ama biraz daha üstünde çalışılsa ciddi manada bir yüksek lisans tezine doğru gidiyordu bu çalışma. O yüzden arkadaşları bir kez daha tebrik ediyorum. Çok güzel bir rapor hazırlamışlardı. Raporumuzun özeti, özet kısmı. Mesela ben şimdi burada mesela bir filigran kullanmışız ama gördüğünüz gibi filigran birazcık yazıyı boğmuş. Bence olmasa da olurdu ama filigran da kullanılmış. İşte o takımın değerli üyeleri arkadaşlar, takım kaptanımız Hasan Özcan. Bu arkadaşlarla hala biz beraberiz arkadaşlar. Hala güzel çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Kendilerini tebrik ediyorum. Çok kabiliyetli arkadaşlar. Hepsinin kendine ait bir özelliği var. Bu özellikler bir araya gelince de bayağı bildiğin Voltran'ı oluşturuyorlar maşallah. Öyle güzel bir takımdı ve devam ediyorlar.
Burada Sedanur arkadaşımız yine aynı şekilde kendinde bir YouTube kanalı var. Oradan yaptığı çalışmaları paylaşıyor. O da çok yetenekli bir arkadaşımız. Takımın en genç üyesi. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada ne yapmışız? Takımda bulunan üyelerin neler yapacağını, ne işle meşgul olacaklarını, hangi alanlarda uzman olduklarını filan bahsetmişiz. Bu şekilde de bir şey yapmışız. Sonra dediğim gibi organizasyon şemasını sunmuşuz. Danışman, onun altında lider, bunlar ne iş yapıyorlar, hangi alanlarda görev alacaklar. Bunlardan bahsetmişiz. Bunu da gerçekleştirdikten sonra artık projenin mevcut durumunun değerlendirilmesi, işte bir tasarım yapılmıştı, bir thruster tasarım yapılmıştı. Daha sonra bunu bir akademik çalışmaya da dönüştürdük hatta. O akademik çalışmayı da eklerde paylaşırım. Yayınlandı mı gerçi? Daha yayınlanmadı. Yayınlandıktan sonra videonun altında paylaşırım. Basım aşamasında o akademik çalışma. Dediğim gibi burada bir thruster tasarımına gittik. Özgün bir thruster tasarımı yaptık. Sualtı sistemlerinde olduğu için bunu konuşuyoruz tabii ama dediğim gibi bu genelde diğer şeylerde de 3 aşağı 5 yukarı raporlar aynı. Mesela özgün bir kart tasarımına gittik. Bunu vurguladık. Dedik ki bakın biz dedik bir PCB tasarımı yaptık. Bu PCB'yi kendimiz gittik, ürettirdik. Ürettirdiğimiz bu PCB'yi kullandık. Bunun yanında sensör imalatı yaptık. Küçük de olsa bir sensörümüz vardı. Bu sızdırmazlıkla alakalı bunu gerçekleştirdik şeklinde mümkün olduğunca yaptığımız yenilikleri ön plana çıkarttık ki karşı tarafın dikkatini çeksin diye. İşte o elektronik şemadan bahsetmişiz. Elektronik şemada neler olması gerekiyor. Burada kavramsal tasarım dediğimiz bir tasarım var. Biliyorsunuz hepiniz. Kavramsal tasarım mühendislik çalışmalarının en önemli aşamalarından birisidir. Bir problemi çözebilmek için birden fazla yöntem vardır. Bu yöntemlerden hangisini seçtiğini anlattığın, vurguladığın kısma kabaca biz kavramsal tasarım diyoruz. Kavramsal tasarımı gerçekleştirmeniz sizin açınızdan çok önemli. Projenin kuvvetli olması açısından çok önemli. Kavramsal tasarıma vurgu da yapın arkadaşlar. Bakın bir kavramsal tasarım yapılmış ve bu kavramsal tasarımın sonucu burada verilmiş. Daha sonra da katı model, yani aracın görüntüsü ne? Karşı taraf güzel bir şeyler yapacağım diyorsun da ne yapacaksını hemen burada aklına getiriyor ve karşı tarafa biz diyoruz ki işte bunu yapacağız diyoruz. Biz kritik tasarım raporumuzda bunu size sunuyoruz diyoruz ve karşıdan hemen aracı çıkartıyoruz gibi düşünün ve araç da bu olacak diyoruz. Perspektif görünüşünü, üst yan görünüşleri verebilirsiniz. Bakın ön görünüş, üst görünüş ve perspektif görünüş şeklinde araca ait görselleri paylaştığımız kısımlar arkadaşlar. Bu da yan görünüşü.
Bu dört görünüşü verdikten sonra aracın neye benzediği artık kişinin kafasında şekilleniyor. Az önce thrusterlardan bahsetmiştik, işte gövdeden bahsetmiştik falan. Bunların da nerede olduğu şimdi artık gözünde karşı tarafın şekillenmiş oluyor. Boyutlardan veriyoruz tabii ki. Analiz yapmışız, analiz sonuçlarını vermişiz gibi hesaplamalar yapmışız, hesaplama sonuçlarını vermişiz. Tabii ki bu şu anda bir üniversite öğrencisinin hazırladığı bir çalışma. Lise kategorisi için bu biraz daha hafif bir şeyler olabilir elbette ama burada yapabildiğinizin en iyisini yapmanız. Esas olan şey tam anlamıyla bu diyebilirim. Şöyle hızlıca ilerleyeceğim. İşte gövdenin bir araya getirilmesi için gerekli olan çalışmalar nelerdir? Onlardan bahsetmişiz. Teknik resimlerden vermişiz. Birleştirme, montaj işinden bahsetmişiz. Dediğim gibi elektronik bir ekipman geliştirildi. Bu PCB'nin tasarımından bahsedildi. Bu da olsun. Bakın mesela Hasan'ı görev başında görüyorsunuz. Kendinizi de rapora ekleyin. Yani bu raporun size ait olduğunun delillerinden de birisidir aslında. Ve lütfen şunu yapmayın. Sağdan soldan başkalarının raporlarını çarpıp kendinizin gibi göstermeyin. Bu intihale girer. Ne akademik açıdan, ne mesleki açıdan, ne insanlık açısından etik değildir. Örneğin ben şu anda sizinle burada çok gönül rahatlığıyla bu raporu paylaşabiliyorum. Çünkü bunun içeriğinin bize ait olduğu belli. Bunu alıp sen başkasına sunduğun zaman bir kar elde edemiyorsun. Tam tersi bir zarara giriyorsun. Kendi oluşturduğun özgün şey ne olursa olsun o sana ait olduğu için asıl başarı orada geliyor. Hem mesleki açıdan hem ahlaki açıdan uygun olan da bu. İşte dediğim gibi kendinizi de rapora eklerseniz bunu da bir ölçüde karşılamış oluyorsunuz. Diyorsunuz ki bu çalışmada bizler yer aldık gibisinden. Bu da güzel bir şey. Akış diyagramları, yani programınızın, geliştirdiğiniz algoritmanın, yaptığınız çalışmanın herhangi birinin ya da hepsinin akışını verebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki işte bu çalışma gerçekleştirilirken şu şu aşamalarda ilerlenecektir. Elektronik için ayrı verebilirsiniz. Mekanik için ayrı verebilirsiniz. İkisini birleştirip de verebilirsiniz. Bu da bir çözüm. Derin öğrenme ile alakalı bir çalışma yapılmıştı. Bunu da takımımızda Sedanur üstlenmişti. Görüntü işleme ile su altında aldığımız verileri bir dataset oluşturarak ardından Deep Learning metoduyla OpenCV'de kullanarak burada başarılı güzel bir çalışma yürütmüştü Seda. Seda'nın bu çalışmasının üstüne de Hasan ve diğer ekip arkadaşları otonom yazılımı gerçekleştirerek aracın otonom bir şekilde su altında ilerlemesini gerçekleştirmişti.
Dediğim gibi çok başarılı bir çalışma olmuştu. Şimdi çalışmanın diğer kısımlarına girmeyeceğim. En sonunda zaten gerçi hepsini anlattım ama tek tek 63 sayfayı sunmanın bir şeyi yok. Kaynakçanızda verin arkadaşlar. Yaptığınız çalışmanın akademik bir değerinin olduğunu. Bunu lise kategorisindeki arkadaşlara da söylüyorum. Onlar da mutlaka kaynakçalarını versinler. Kaynakça iyi bir şeydir. Yani yaparken ben kafama göre yapmadım. Literatürü araştırdım. Literatür taraması yaptım. Benzer çalışmaları inceledim. Ve bu sonuca vardığımın kanıtıdır. Dolayısıyla kaynakçanızı da raporda yer verin arkadaşlar. Evet. Genel olarak genel hatlarıyla bu şekilde kritik tasarım raporunu özetleyebiliriz. Ama şöyle düşünün. Sadece kritik tasarım raporuna ait bir şey değil bu. Diğer ön tasarım raporunda da olay benzer şekilde sonuçta. Ne yapıyorsunuz? Burayı biraz daha kısaltıyorsunuz. Biraz daha öz bilgiler veriyorsunuz ki dediğim gibi kategori bazlı olarak bunlar değişiklik arz ediyor. Yani orada mesela başlıklar belli zaten. Projenin amacı işte gerçeklenecek Gantt şemasının verilmesi gereken, yani o iş akışı diyagramının verilmesi gereken yer. Hepsi belli zaten. Onları doldurmanızı istiyorlar sadece. Hatta bazı kategorilerde sayfa sınırı bile var. Bu yüzden bunlar değişiklik gösterebiliyor ama genel olarak size aktarmak istediğim şeyler de bunlardı. Yani bilmiyorum, umarım faydası olur. Bilgi paylaştıkça güzeldir. O yüzden bildiğimizi paylaşmaya çalıştık. Umarım faydası olur ve yarışma alanında sizler de yarışan takımlar arasında yer alırsınız. Alamasanız da hiç problem değil. Yarışma alanına gidemeseniz de problem değil. Asıl önemli olan zamanınızı neyle geçirdiğiniz. Siz zamanınızı iyi bir şeyle geçirdiniz. Siz zamanınızı akademik bir çalışmayla, siz zamanınızı mühendislik çalışmasıyla, siz zamanınızı bereketli geçirmeye çalıştınız. Önemli olan da buydu. Bu oluyor. Bunun faydası bugün yarışma alanında yarışmak olmasa bile gelecekte mutlaka bir yerde olacak. Ondan dolayı da hiç yani yanmaya, tutuşmaya, üzülmeye gerek yok. Başarı sizinledir arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.